Eve geldik. Eve gelir gelmez makineye çamaşır falan attım. Melis um, kendi odasında, oynama odasında. Ee, birkaç tane çamaşır zaten gitmeden önce kurutma makinesine atmıştım. Onları şimdi katlayacağım. Ben de Mert'e birkaç bir şeyler almıştım. Bu çarşıya işte gittiğimizde gösterdim mi anlattım mı bilmiyorum ama onları da katlayacağım. Bunların hepsi daha yıkanacak tabii ki. Melis'e de öyle yaptım. Özel um, e, hassas ciltler için parfümsüz, işte ekstra maddesiz bir deterjan alıyordum e, ve onlarla yıkıyordum. Melis'in ilk altı ay, altı yedi ay, ay olana kadar öyle yapmıştım. Ondan sonra normal bizim kullandığımız deterjanlara geçmiştim. Mert'te de öyle yapacağım. Ee, ama o ev deterjanlar şimdi evde yok. Ve zaten şu anda erken, şöyle otuz iki hafta falan olayım. Ondan sonra yıkamaya başlayacağım. Ben sadece bir kere yıkıyorum, işte o deterjanla yıkıyorum. Öyle iki üç defa yıkamaya ihtiyaç duymuyorum. Bir kere yıkıyorum o özel deterjanla. Ondan sonra da ütülüyorum. Dolabına yerleştiriyorum. Pijama aldım. Üç tane e, tulum. Pijama, bunlar hepsi elli beden. Kameradan biraz büyük görünebilir ama elli bedenler. Krem rengi. Ayıcıklı mayıcıklı. Bu da krem rengi. Hmm, ne diyorlardı buna? Puante mi deniliyordu? Puan, puante miydi? Polka dots. Helal. Helal. Ondan sonra bir tane de altlı üstlü pijama. Şöyle yumuşacık. Rahat rahat. Bu da krem. Açık krem kahverengi. Bir tane de. Efendim? Top mu buldun? Kocaman top. Oy.
Ee, yumuşacık e, battaniye. Deseni falan da çok hoşuma gitti. Bunlar. Okey, top mu insin oradan? Tada! <laughs> Aferin. Seti. Aferin. Ya. Ayağa kalkmak yok. And three. <laughs> Küçük top, büyük top. Ev toplarla doldu valla.
Bir de en büyük top kaldı.
Ya o da düştü. Hadi şimdi sen. Kay bakayım. Een, twee, drie. Say, sayıyor. D, D sayıyor. D. Melis yok. Melis yok. Bak. Where is Melis? Unutmamış bak. Where is Melis? Melis yok.
Melis nerede?
Melis nerede?
Melis yok, böyle yapıyor. Melis yok.
Der. <laughs> Melis yok, unutmamış aşkım.
Ama durmuyor ikisi de ben.
Melis yok. There is Melis. Gördüm. Babası sen görmedin.
Daar is Melis.
<laughs> Where's Melis? There is Melis.
Daar is Melis.
<laughs>
Baby T V var mı burada?
Hı hı, İngilizcesi ama.
Şeyde.
Getiriyor.
Digiturk'te.
Aha, var ama İngilizcesi.
Echt?
Ya.
Wist ik niet.
Ne oldu? <laughs> Bugün günlerden yine ne?
Beşiktaş.
Ya. Sanki her gün bir maç var gibime geliyor, biliyor musun?
Sana öyle geliyor. Ben de tam tersine iple çekiyorum maç günlerini.
Bana gerçekten öyle geliyor. Her sanki her akşam bir maç var. Haftada kaç defa maç var?
Ya her hafta lig maçı var. Bir de bazen Avrupa maçları oluyor. Ama önümüzdeki hafta lig tatil.
Yok, normal iki, iki tane yani.
Milli maç var. Yani niet elke week. Her hafta değil.
Ellere bak.
Gel, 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 gel.
<laughs> <laughs> Çıkmak istiyor şimdi. Ayakkabılarını almaya gidiyor.
Oyun içinde kullandığımızda
Anne. He. Bunları giyelim. Bunlar daha kolay. Şu botları giyelim. Deze. Deze. Goed zo. Nummer deze. Hı. Bak bunlar daha kolay. So, bunları yerine koyalım. Git yaşını al. Dar yaşı. Ne ne yaşı? Deze. Bunu al. Ya al. Aferin. <laughs> Çekti aldı.
Şimdi bir de giy.
Ki.
Giy.
Giyemez aşkım ya. Al.
Zenginliğini Tottenham maçında olduğu gibi harcarlarsa sıkıntı çekerler.
Topu da al. Hadi bakalım.
Yani çok Tottenham oynuyorsunuz. Tottenham takımının en iyisi kalecileri.
Üşüdüm. Kapıyı açınca.
Aslında Beşiktaş'ın oyunun içerisinde ne kadar e, agresif ve ofansif oynadığında bir göstergesi oldu. Hoca da dahildir. E, seçme hakkı yok.
Oh, toprakla oyna.
Çünkü Beşiktaş takımı Beşiktaş teknik direktörüne, taraftarına veya bizlere, futbol izleyenlere şunu verdi, şu imajı verdi. Yani benim gücüm kuvvetim
Çay içer misin?
İçerim.
var.
Nereye götürüyorsun onu?
E, futbolun beşi denen ülkede en önemli takımlar birine karşı sergiledim dedi. Ondan öncesi Arsenal ve Feyenoord maçlarına baktığı zaman da aynı performansı gösterdi. Şu an demek ki Beşiktaş taraftarı camiası var, sahip.
Okey. Je hebt je goed gedaan. Top buldu içinde.
Bunun yanında bu takımın
Aferin. Islaktır ama.
işte bu çizgiden aşağı düşmemeleri gerekiyor.
Yağmur yağdı çok e, dün gece.
Tabii ki her zaman istediği hep Tottenham maçında ve Arsenal maçında Beşiktaş'ı görmeyebiliriz.
Ne o? Wat is dat? Ver anneye.
Ama yakalayıp artık taraftarların, taraftarlara izletmiş olduğu Beşiktaş'ta izletmeleri gerekli diye düşünüyorum.
Getir bakayım ne o? Oh, taş.
Rakip etkiliyor mu tempo konusunda? Şimdi Londra'daki atmosferler diyeyim Arsenal maçını da katarak çok farklıydı ki Rotterdam da öyleydi.
Evet.
Yani şimdi burada aynı atmosfer olmuyor tabii ki.
Olmuyor tabii. Çok farklı. Yani
O etkiliyor mu mesela futbolcunun psikolojik olarak durumunu? Yani bir anda hızlanma ihtiyacı hissediyor mu karşılaşmada? Yani
şimdi sahadaki atmosfer ne kadar güzelse futbolcunun da futbol oynama isteği, şevki,
şevki o kadar.
Onu da mı ver anneye, ver bakayım neymiş o.
yükselir. Dolayısıyla yerlerde işte
Oh, stakje. Dankjewel. Oké, dankjewel. Şimdi hepsini bana verecek. Ya anne bunları içeri alsın.
zaten son oynayan bir tabii Hollanda'da için buradan geldiğiniz için Hollanda'yı seviyorsunuz.
O top ağır ha.
O gerçek futbol topu.
Normal futbol topu al.
Ha. O yüzden ağır.
Oğuzhan gibi, e, Gökhan gibi,
Ah, vliegtuig.
Bye bye vliegtuig.
Ah, ah, bye bye, bye bye. Bye bye.
Topla beraber gitti.
<laughs>
<laughs> Bırak şimdi ne?
tabii stadın ambiyansı
Kay.
Bye bye.
Yeah.
Bye bye.
Seçmiştir. Seçim.
Aferin kızıma.
Biz de seçilemiyoruz.
Görüyor musun ki? Görünmüyor bile.
Ama seçmemek lazım. Yani çünkü sen o yüzden senden beklentiler bu yönde.
Bye bye. Ya.
Dolayısıyla Beşiktaş'ta liderse lider. Lider olmam gerekiyor.
<laughs>
Zaman kazanır, biz lideriz. Dolayısıyla
Ya bak yamulmuş yine bu. Suyunu dökelim. Hı. Yine yamuldu orası. Aşkım. Aşkım. Waterkoker'ı suyla doldursana. O normal su, çeşme suyu. Efendim. Efendim bir tanem. Sıcak değil mi?
Ne aşkım az önce kaynattım diye bir şey.
Başlamıyorum. Gel. Dışarı çıkmıyoruz, gel. Kuşlara su koyuyoruz. Ne, ne biçim yürümek bu? Bu ne biçim yürümek? Ne biçim yürümek o? Dışarı çıkmıyoruz kızım. Elini böyle sokuyor dışarıya. Hello. Beni burada hapis tutuyorlar. <laughs> Hello. Hı?
Ana burada ben bunu normal duvar diye hatırlamıştım. Tahtadanmış bak.
Bu tahta. İyi olmaz öyle vurman. Pis top pis ya. Top pis siliyor şimdi. <laughs> Elleri pislenmeyecek. <laughs>
Kızım o pis, onda yapacak bir şey yok.
O çamur kızım.
Üstüne sür. Üstünde temizle.
Heh, sildi. <laughs> Ben yiyorum. Efendim. İlhan şimdi Melisa'yı e, banyo yaptıracak, sonra uyutacak. Ben de buraya <laughs> yatacağım. Çok yorgunum. Ee, yemek yedik, bulaşıkları falan toparladım. Bunları katladım. Yatacağım şimdi. Uyuma vakti geldi. Ah, ne oldu? Şap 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 şap. Hi. Hi. Kikiboo. Doinki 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 doinki. <laughs> Doinki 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 doinki.
Şap bidi şap, şap bidi şap. Baba cici yapsın. Otur. Otur. Aferin. Yarın görüşmek üzere. Bay bay. Çok meşgul şimdi. Neyse, izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bay bay.